AhBuSpor kanalından herkese merhaba. Bu videoda konumuz Trabzonspor efsanesi Hamdi Mandıralı.
Now loading.
Hamdi Mandıralı yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Trabzon'da doğdu. on yaşında Trabzonspor'a katıldı ve yirmi sezonluk kariyerinin on sekiz sezonunu bu takımda geçirdi. İlk profesyonel maçını bin dokuz yüz seksen dört seksen beş sezonunda on yedi yaşındayken oynadı. Bitirici vuruşları ve mesafe tanımaksızın çektiği sert şutlarıyla tanındı ve Türk milli takımının önemli oyuncularından biri oldu. Milli takımda oynadığı elli altı maçta dokuz gol attı. Avrupa kupalarında ise yirmi üç gol attı. Çok uzaklardan attığı birçok frikik golü unutulmazlar arasına girdi. Her zaman ligin en önemli oyuncularından biri olan Hamdi başarılı bir kariyerine Türkiye Ligi şampiyonluğu ekleyemediyse de Trabzonspor'un bin dokuz yüz doksan iki ve doksan beş iki maç üzerinden oynanan final maçlarında toplam dört gol atarak önemli pay sahibi oldu. bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye Kupası yarı final maçında Beşiktaş'a attığı frikik golü yılın golü seçildi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bundesliga takımı Schalke sıfır dört'e transfer oldu. Bir sezon Bundesliga'da top koşturduktan sonra Trabzonspor'a geri dönerek takımının en golcü oyuncusu unvanını Trabzonspor'dan ayrılana kadar sürdürdü. Jübilesini Trabzonspor'da yapamadan son senesinde ayrılmak zorunda kaldı ve M K E Ankaragücü ile sözleşme imzaladı. Ancak orada sekiz maç oynayarak iki bin üçte futbolu bıraktı. iki bin sekizden iki bin on altıya kadar da Türkiye U yirmi bir, Trabzonspor ve Antalyaspor Teknik Direktörlük yaptı ve iki bin on altı yılında Trabzonspor'dayken teknik direktörlüğü bıraktı. Sahada kalın, sağlıkla kalın. İyi günler.
Now loading.